Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Pegassi Torero XO adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bu videoda dediğim gibi arkadaşlar bu aracı satın alacağız, modifiye edeceğiz ve birazcık da kullandıktan sonra kendi görüşlerimi de ekleyip videoyu tamamlayacağız arkadaşlar. Tabi bu süreçte de aracın bütün bilgilerine siz de hakim olmuş olacaksınız. O zaman arkadaşlar ilk olarak aracın temel bilgilerini vermekle başlayayım. Şöyle ki bu araç gerçek hayattaki Lamborghini Countach LPI 804 adındaki araçtan esinlenmiş bir araç ve aracın çıkabildiği maksimum hız ise saatte 210.82 km. Şu an bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle arkadaşlar bu araç oyunda bulunan en hızlı 6. araç konumunda. Tabi ileride daha farklı araçlar çıkarsa bu konum değişebilir ancak şu anki durum itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunu bir satın alalım. Nasıl satın alabileceğimizi de sizlere göstermiş olayım. Öncelikle tabii ki de telefonumuza kaldırıyoruz ve buradan internete giriş yapıyoruz. Bu aracı arkadaşlar Legendary Motorsport sitesinde bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere üst sıralarda bu şekilde yazıyor. 2.890 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor ki gerçekten çok çok pahalı bir araç arkadaşlar. Neredeyse 3 milyon dolarlık bir ücreti bulunuyor. İşte bu videoda da bakalım bu ücrete değiyor mu arkadaşlar? Hep birlikte buna karar vereceğiz. İlk önce satın alıyoruz. Tabii ki herhangi bir renk seçebiliriz buradan. Olmasa kendi rengini seçelim. Şu şekilde şu renk daha yakın bu renge. Bunu seçiyoruz. Order diyoruz ve ben buradan Eclipse apartmanı seçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir yaklaşık 2 dakika 3 dakika sonra araç binama gelmiş olacaktır. O yüzden öncelikle ben hızlı bir şekilde aracın gelmesini bekliyorum. Sonrasında da modifiye işlemiyle videomuza devam edeceğiz. Evet, aracımız geldi arkadaşlar. Ben de gelir gelmez direkt tabii ki de Los Santos Customs'a yani modifiyeciye getirdim. Bakalım bakalım ne gibi modifiye özellikleri varmış, hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk olarak Armor'a giriyoruz arkadaşlar ve buradan klasik Armor upgrade'lerini görüyoruz. Tabii ki de %100'ü takacağız ki aracımız güçlü olsun ve çok çabuk parçalanmasın. Brakes'e giriyoruz ve buradan da Race Brakes'i alıyoruz çünkü aralarındaki en iyisi bu. Devam ediyoruz. Bumpers'a giriyoruz arkadaşlar. Bakalım front bumpers'ta ne gibi özelleştirmeler yapabiliyoruz. Şu şekilde birazcık değiştirelim. Evet, şu kısımlar değişiyor. Yani bu şekilde uzatılmış olması çok benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Ancak yine de belki bir tık uzun olması güzel gözükebilir arkadaşlar. Şunu alalım olmazsa. Evet, Secondary Color Ford Sport Splitter adındaki özelleştirmeyi aldık. Rear Bumpers'a geçelim hızlı bir şekilde. Çok fazla buralarda vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar çünkü evet bu değişik bir bumper türü olmuş. Peki şu şekilde tek tek ilerleyelim. Bakalım başka neler var. Bu şekilde eklemeler yapıyor sağ sol taraflara. Evet, yani çoğunlukla güzel ancak birazcık abartı duruyor benim göz zevkim için. Dolayısıyla çok fazla buralara girmeyeceğim sanırım. Şöyle şunu belki birazcık şu şekilde seçebilirim. Alalım. Şimdi de geri dönelim. Kanat kısmına gelelim. Bu şekilde ufak kanatlar takabiliyoruz arkadaşlar. Yani ufak kanatlar hoş oluyor bence. Çok aşırı aşırı iyi olmasa da genel olarak aracın görünümünü bir tık daha güzelleştiriyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunların arasından yani çok da fark etmez. Bu olsun olmazsa full force kit'i alalım. Engine'e gelelim. Tabii ki de buradan level 4'e alıyoruz. Böylelikle hızlandırmamızı arttırmış oluyoruz. Exhaust'a geliyoruz. Bu kısımdan da arkadaşlar hemen şu şekilde bakın çok da gözükmüyor şu dumanlardan ama şu şekilde artık gözüktüğü kadar. Evet, yani genel olarak çoğu aynı. Sadece bazılarının uçları anladığım kadarıyla Renkli oluyor. Çünkü çok fazla da göremiyorum ama her neyse bunlar arasından yani çok büyük bir fark yok. Karbon olsun. Genelde karbon güzel oluyor buralara. Buna satın alalım. Explosives'e gerek yok. Hood'a geçiyoruz. Bakalım hood, yani aracın üst kısmını nasıl bir şekilde yapabiliriz? Şu şekilde arka camla ilgili özelleştirmeler oluyor. Evet, burası da bu kadarmış. Yani ne olabilir? Böyle birazcık daha ufaltmamız bence güzel olabilir. Bunu alacağım. Onun dışında horn'u geçiyoruz çünkü hep aynı şeyler var. Lights da aynı şekilde. Livery belki de en önemli kısım arkadaşlar. Benim en çok dikkat ettiğim. Bakıyoruz burada güzel. Yani bu üsttekiler genelde sade oluyor bu şekilde ama çok güzel oluyor. Onun dışında iki ton var bu şekilde. Ha, bunlar genel olarak güzel. Bu daha çok yarış livery'si olarak bunu söyleyebiliriz. Daha çok yarışlarda kullanılacak livery'ler. Yani bu Japon arabası gibi duruyor. Bunun dışında Redwood sigara markasıydı oyunda. Onun bir livery'sini görüyoruz. Son olarak Split Digital ve bakıyoruz Monochrome. Yani bunların arasından hepsi güzel aslında ama açıkçası ben bunların arasından hangisini seçsem? Tabi bu bir İtalyan aracı olduğu için arkadaşlar Lamborghini aracından tabi esinlenilmiş bir araç ve tabii ki de burada bu şekilde yeşil, beyaz ve kırmızı şeklinde 3 renk konulmuş ki bunlar İtalya bayrağı arkadaşlar normalde. Dolayısıyla yani bu tarz sade bir özelleştirme yapabiliriz. Olmazsa tricolor olsun. Ona uyumlu bir de renk seçersek ki turuncu aslında Lamborghini'lere güzel gidiyor ama her neyse orayı birazdan düşünürüz. Plate kısmı tabii ki de ben bunu tercih ediyorum. Her zaman siyah plakanın üzerine sarı yazılar her zaman benim tercihim oluyor arkadaşlar. Respray'e gelelim şimdi. Ben dediğim gibi her zaman metalik kullanıyorum arkadaşlar. Ancak tabii ki de illaki metalik olacak diye bir şey de yok. Yani bunların arasından açıkçası kırmızı, yani şu çizgilerle bayrakla ya da diyeyim uyumlu olmasını istiyorum çünkü daha hoş durur o şekilde. Yani kapalı renklerle hoş duruyor bu çizgiler. Onun dışında yani açık renkleri çok tercih etmeyeceğim gibi. Açık renk tercih edersem turuncu olur muhtemelen ama dediğim gibi çok fazla onlara takılmayacağım. Sarı renkler de güzel aslında ama dediğim gibi o çizgilerle uyumlu olmasını istiyorum. Yani siyah da aslında az önce hoş durdu. Çok fazla üstünde durmadım ama bilemiyorum. Yani kapalı bir renk sanki daha bir hoş duracak gibi. Yani beyaz da güzel durdu diyebiliriz. Yani beyaz da fena değil. Yani ya beyaz ya siyah derdim ben bu araç için. Ne olsun ne olsun. Olmazsa siyah olsun arkadaşlar. Bu şekilde çok da üzerine düşünmeye gerek yok. Her neyse buradan geri geliyoruz arkadaşlar. Secondary color'a fazla girmeye gerek yok ama bakıyoruz bunlar neyi değiştiriyormuş. Şu şekilde ince ayarları değiştiriyor arkadaşlar bunlar da. Yani bu da beyaz olabilir. Neden olmasın? Beyaz yapalım onu da. Crew emblem takalım. Fena durmadı. Onun dışında roof yapalım. Roof seçeneklerimizde ne varmış bakalım. Bu şekilde şeyler var. Şu hatta birazcık daha yakınlaştırabiliriz. Yani 12, yani 15, 16 tane seçenek var. Bunların arasından yani şöyle çıkıntılı olsun. Neden olmasın? Bu olsun hadi. Ford Streamline Roof olsun. Bunun dışında cell kısmına bakmaya gerek yok. Skirt kısmına bakalım. Şu yanlara nasıl bir şeyler yapılabilir? Ve birazcık daha yakınlaştıralım. Yani genel olarak şu da fena değil sanki. Bakalım ama daha bir sürü seçeneğimiz var. Derken 16, 17, 18. Ha, yani bu da hoş durur da çok büyük oldu sanki o. Şu fena değildi.
Olmazsa bu olsun yani, dediğim gibi bunların üstünde çok fazla durmayacağım. Olmazsa şu rengi de arkadaşlar tekrar yapalım. Secondary color rengini. Bunu daha uyumlu bir renk yapabiliriz. Beyazdan ziyade mesela kırmızı hoş durdu. Yani bu bayrağın içinde de olan bir renk zaten. Mesela red olsun. Bu şekilde daha iyi olacaktır. Kuru amblemimizle de böylelikle uyumlu olmuş olur. Her neyse, spoiler'a gelelim. Spoiler kesinlikle benim için bir araçta en önemli şeylerden biri arkadaşlar. Yani şu ilk üçünde ne fark var onu göremedim. Şimdi stokla arasında çok çok ufak fark var arkadaşlar. Şöyle belki daha iyi anlarsınız. Şu şekilde bunu değiştirmiş oluyor. Çok ufak bir ducktail adında bir spoiler ekliyor. Bu karbon rengini eklerken forged ve buradan itibaren artık net olarak görüyoruz spoilerları. Bunun dışında böyle ilerleyelim bakalım. Yani fena değil. Bakalım 20 tane şey var sonuçta. Hepsine bakalım. Ya bunlar hoş. Bunlar hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Super Wing. Yani şimdi bilemedim çok fazla ama şu iyidir ya olmazsa. Çok fazla dediğim gibi de vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Sizlerin de vaktini almak istemiyorum. Bu olsun olmazsa. Bunun dışında süspansiyonu çok fazla tercih etmiyorum ben. Onun dışında transmission seçeneğinden race transmission'ı alalım ve hızımız daha fazla olsun. Onun dışında trunk yani kaput seçeneğine bakalım ne gibi seçeneklerimiz var. Yani bunlar hoş durabilir aslında. Neden olmasın? Ama sade de güzel oluyordu. Şu an pek bilemedim. Belki şu olabilir. Rally trunk bilemedim. Bu şekilde çıkıntılı olması da olabilir. Yani bilemedim çok fazla açıkçası. Bunlar arasından hangisi olsa. Rally fena değil de olmazsa rally takayım. Bu şekilde rally olsun. Turbo tabii ki de alıyoruz açıksa bunları mutlaka alın arkadaşlar. Vent kısmında yani havalandırma deliklerimiz diye bunları söyleyebiliriz. Yani kırmızı olsun olmazsa. Yani ikinci rengimizin renginde olursa daha bir hava kattı sanki. Olsun olsun, secondary olsun. Wheel seçeneğinden tabii ki de ilk olarak arkadaşlar mutlaka kurşun geçirmez tekerlekleri alın. Zira biliyorsunuz GTA Online'da affetmiyorlar. Bir çatışmaya girdiğinizde hemen tekerlekleriniz patlıyor. Onun dışında high end tekerleklerden yani stok da fena değil aslında ama bunun dışında ne yapılabilir tam bilemedim. Yani ben daha çok high end tercih ediyorum bu arada arkadaşlar bu modifiye işlemlerinde, özellikle bu süper araçlara. Ancak tabii ki de diğer özellikler de güzel. Yani çok fazla üzerinde durmayı da düşünmüyorum. Zira bunlar oyunda normalde olan tekerlekler arkadaşlar. Bu olsun olmazsa dediğim gibi çok fazla vakit kaybetmeyelim. Son olarak da wheel color'ı da yine kırmızı yapmayı düşünüyorum da çok mu boğar acaba, onu şu an kestiremedim. Neyse kırmızı olsun. Yani artık neyse bu şekilde yapalım. Fena da durmadı çünkü. Belki bir tık boğmuş olabilir ama olsun. Windows'u ben her zaman limo tercih ediyorum ki bu şekilde koyu camlarımız olsun. Bunu da bu şekilde aldıktan sonra evet şu an tam anlamıyla arkadaşlar modifiye işlemimizi bitirmiş bulunmaktayız. Bakalım bakalım şimdi birazcık da test yapalım tabii ki. Aracımızın hızı ne kadar hızlandı bunlara bir bakalım. Yani fena da durmuyor bu arada görünüş açısından. Gerçekten hoşuma gitti. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu aracı öncelikle bir otobana çıkarayım arkadaşlar. Çünkü şehrin içinde çok fazla göremeyiz bunun hızını. Dolayısıyla ben şuraya falan bir gideyim olmazsa şu şekilde şuradan falan başlarız. O zaman hızlıca oraya bir gidelim bakalım.
Evet, şu an mekana geldik arkadaşlar, haritadan işaretlediğimiz yere. Buradan böyle dümdüz kaptıracağız. Ancak ekranın sol alt tarafında da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yardımcı programlar aracılığıyla aracın hızını görebilmek için arkadaşlar bu şekilde bir hız göstergesi ekledim. Bakalım bakalım aracımız bu tüm modifiyeleri aldığımız takdirde ne kadar hız yapıyor. Bunu hep birlikte görelim ve izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, genel olarak arkadaşlar sanırım 220 kilometre civarlarında bunu söyleyebiliriz maksimum hız açısından. Çünkü düz yollarda ilerlediğimizde ki şu an daha da düşüyor. 210-220 arası gibi duruyor. Yani maksimum hızı 210 diye belirtiliyor ama tabii ki de eğimli yollarda bu hız değişebiliyor. Aşağı yukarı 210-220 civarında diyebiliriz arkadaşlar ve gerçekten çok çok güzel bir hızı bulunuyor. Bunun dışında arkadaşlar yol tutuşunu şu şekilde birazcık bakalım. Yani zorladığınızda tabii ki de araç yol tutuşu oranı düşüyor. Yani bu şekilde habire sağ sol yaptığımızda düşüyor. Ancak o kadar da kötü bir yol tutuşu yok. Kesinlikle yarışlarda bunu çok çok rahatlıkla kullanırdım arkadaşlar ben şahsen. Bunun dışında hız olarak da çok güzel bir hızı bulunuyor. Hızlanma özelliğinin de çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar başka neden bahsedebilirim şu an aklıma gelmiyor. Ancak genel olarak çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şuradan şöyle biz de otopark alanına girelim. Yani genel olarak benim çok hoşuma gitti bu araç. Şu şekilde pislenmiş önümüz ama olsun. Hız olarak da aşağı yukarı 210 diyelim yine arkadaşlar. 210 kilometre gerçekten çok hızlı sayabiliriz bu araç için. Bunun dışında şu an videoyu yayınladığım tarih itibariyle de bu araç arkadaşlar oyunda bulunan en hızlı 6. araç konumunda. Tabii ki bu liste sürekli değişebilir. Zira özellikle bu videoyu yayınladığım tarihte arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna sürekli yeni araç ekleniyor. Her hafta boyunca yeni güncelleme geldiği için yeni araç eklenecek. Dolayısıyla şu an için 6. sırada, ancak bu daha sonra daha gerilere gerileyebilir. Böyle bir durum da var. Ancak yine de şu anki 6. sırada olmasını da gerçekten hızlı bir araç olmasına bağlayabiliriz. Dolayısıyla düşse bile arkadaşlar sıralaması her türlü güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız da like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.